Duru yukarıdaki rafı yapmak için beş yüz elli beş santim uzunluğunda düz bir tahta alıyor. Bu tahtayı kısadan uzuna doğru dizdiklerinde boyları arasında beşer santim fark olan altı parçaya ayırıp her parçayı farklı bir renge boyuyor. Evet, soruyu bayağı bir kolaylaştırdı bizim için şu an. Duru'nun rafı yaparken kullandığı en kısa parçanın uzunluğu kaç santimetredir demiş. Bakın arkadaşlar, her biri, bakın buna x desem beş santim fazla, bakın beşer santim fazla oluyormuş. X artı beş, x artı on, x artı on beş, x artı yirmi ve x artı yirmi beş oluyormuş. Bakın bütün bunların toplamı beş yüz elli beş olacakmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane x artı, bunları topluyoruz, yirmi beş, yirmi daha kırk beş, altmış, yetmiş, yetmiş beş. Eşittir kaç yapıyor arkadaşlar? Bunlar beş yüz elli beş yapıyormuş. Şimdi yetmiş beşi diğer tarafa atarım eksi olarak. altı x eşittir. beş yüz elli beşten yetmiş beş çıkarsa dört yüz seksen kalır arkadaşlar. Burada her iki tarafı altıya bölelim. X eşittir dört yüz seksen bölü altı seksen eder. Benden neyi istemiş? En kısa parça. En kısa parça zaten x demiştim. Onu da seksen bulduk. Cevabımız Bursa olur.